Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle matematik ders kitabımızdaki öğrendiklerimizi uygulayalım etkinliğiyle birlikteyiz. Sayfamız 133, konumuz bölme işlemleri. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Evet, bölme işlemini diğer işlemlerin aksine daima en büyük basamaktan başlanır. Şimdi 68 sayısını 3'e bölmek istiyorum. En büyük basamak ne burada? Evet, en büyük basamak 6, yani onlar basamağı. Onun üzerine bir tik attım. Daima en büyük basamaktan başlayacağım. Şimdi 6'nın içerisinde 3 kaç kere var? Üçer üçer sayıyorum. 3, 6, evet 6'da durdum. Çünkü sayım zaten 6. Kaç tane çizgi çektim? 2 tane. Demek ki 6'nın içerisinde 3, 2 kere var. 2 kere 3, evet buraya gelen hemen çarpılıyor. 2 kere 3, 6. 6'nın altına yazıp çıkarma işlemimi yapıyorum. 6'dan 6 çıktı, 0. Şimdi birler basamağındaki 8 orada yalnız kalamaz. 8 aşağı indiriyorum. Evet, şimdi tekrar bir bölme işlemine başlıyorum. 8'in içerisinde 3 kaç kere var? O zaman gene ritmik sayıyorum. 3, 6, 9 ama 9 diyemiyorum. Neden? Çünkü sayım 8. O yüzden 6'da duruyorum. Böylece kaç tane saydım? Çubuklarıma bakıyorum. 1, 2. Demek ki 2 kere var. 2'yi yazdım ve buraya yazılan hemen çarpılır. Bu alana giren çarpılır. Evet, 2 kere 3, 6. 8'in altına yazıyorum. Bir çıkarma daha yapıyorum. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. Evet, bakın çocuklar, bu bir kalanlı bölme işlemidir. Ve şuna dikkat edeceğiz çocuklar. Kalan her zaman bölenden küçük olacak. Yani bölen burada kaçtır? 3'tür. Ve kalanım bakın 3'ten küçük. Demek ki doğru yaptık. Evet, devam edelim. Şimdi 72'yi 2'ye bölelim. Evet, şimdi nereden başlıyorum? Buraya bir tik atıyorum. En büyük basamaktan başlıyorum. Yani buradaki en büyük basamak onlar basamağı. O zaman şimdi soruyorum. 7'nin içerisinde 2 var mı? Evet, var. Peki ya 7'nin içerisinde 2 kaç kere var? O zaman ikişer ikişer saymaya başlıyorum değil mi? 2, 4, 6, 8 diyemiyorum. Niye? Sayım çünkü 7. O zaman sayıyorum. Kaç tane? 1, 2, 3 kere. Demek ki 3 tane saydım. 3 kere var. 3'ü yazdım. Yazar yazmaz çarpıyorum. Bu alana giren çarpılır. O zaman 3 kere 2, 6. 6'yı yazıyorum 7'nin altına. Çünkü 7'nin içerisinde aradım. 7'den de 6'yı çıkardım. 1 kaldı. Evet. Şimdi birler basamağı da çocuklar burada yalnız kalamaz. O yüzden 2'yi 1'in yanına indiriyorum. Şöyle bir ok yapıyorum. Şimdi bakın bunlar arkadaş oldular. 12'nin içerisinde acaba 2 kaç kere var? Yeniden bir bölme işlemine başlıyorum. Sayalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, 12'de durdum. Şimdi çizgilerime bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki 6 kere var. 6 kere 2, 12. Zaten demin tam 12'de durmuştum. Şimdi çıkarmamı yapabilirim. 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Bakın burası da kalansız bölme işlemi ve buranın cevabı 36. Evet, bölme işleminde cevap kısmı daima bölüm kısmıdır. Şimdi gelelim 83'ü 7'ye bölmeye. Evet, nereden başlıyorum? Burada en büyük basamak onlar basamağı olduğu için onlar basamağından başlıyorum. Şimdi soruyorum. 8'in içerisinde 7 var mı? Evet. Peki 8'in içerisinde 7 kaç kere var? Hadi sayalım 7'şer 7'şer. 7. İkincisinde 14 demem lazım. Dememe gerek yok. Çünkü benim sayım 8. 14 diyemiyorum. Demek ki bakın bir çizgi çektim. Bir kere var. Evet, buraya gelen çarpılır. Bu alana giren çarpılır. 1 kere 7 7. 8'in altına yazıyorum. Ve burada bir çıkarma yapmam lazım. 8'den 7'yi çıkardım. 1 kaldı. Evet, birler basamağı yalnız kalamaz. O zaman birler basamağını da aşağı indiriyorum. Evet, onu da hiç yokmuş gibi davranamayacağız. Şimdi bunlar arkadaş oldu. 1 ile 3 demek ki 13. Tekrardan bir bölme işlemine başlıyorum. 13'ün içinde 7 kaç kere var? Bir daha sayıyorum. 7, o 14 diyemiyorum 14 çünkü benim sayım 13. O yüzden gene bir kere var diyorum. 1 kere 7, 7 ve çıkarıyorum. Evet, 3'ten 7 çıkmaz. Zaten burası ne olacak? 13 olacak. 13'ten de 7'yi çıkarırsak eğer kaç kalır? 6 kalır. Bu 6'mız burada kalacak. Çünkü 6'nın içerisinde zaten bir tane daha 7 çıkmadığı için işte o orada kaldı. Evet, her zaman kalan sayımız bölen sayımızdan küçük olacak. O zaman biz doğru yaptık demektir. Demek ki buranın cevabı ne oldu? 11. Gelelim 32'yi 5'e bölmeye. Evet, şimdi güzel güzel sorularımızı soralım. 3'ün içinde 5 var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? İkisine birden bakıyoruz. İkisini arkadaş yapıyoruz. İkisine birden bakıyoruz. Evet, 32'nin içerisinde 5 kaç defa var? O zaman beşer beşer sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 diyemiyorum. Neden? Çünkü sayım 32 de ondan. O yüzden 30'da durdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çubuğum var. Demek ki 6 kere var. 6 kere 5 buraya giren çarpılır. Bu alana giren çarpılır. 6 kere 5 30. Hemen çıkarmamızı yapalım.
Evet, 2'den 0 çıktı, 2 kaldı. 3'ten de 3 çıktı, 0 kaldı. Bakın kalandı bir bölme işlemi. Zaten 2'nin içerisinde bir tane daha 5 olamayacağı için bu burada kaldı. Cevap 6. Devam edelim şimdi. 28'i 4'e bölelim. Evet, sorumuzu soruyoruz. 2'nin içerisinde 4 var mı? Hayır, yok. O zaman ne yapıyoruz? İkisine birden bakıyoruz. İkisine arkadaş yapıyoruz bu sefer. Yani ne yapacağız? 28'in içerisinde 4 kaç kere var diye bakacağız. Evet, dörder dörder sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Kaç tane çubuk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, o zaman buraya giren bu çarpılır. 7 kere 4 zaten saydık. 28. Şimdi bir çıkarma işlemi yapmamız lazım. 8'den 8 çıktı 0. 2'den de 2 çıktı 0. Demek ki kaç kere varmış 28'in içerisinde 4? 7 kere varmış. Ya da başka bir deyişle bunu şöyle de söyleyebiliriz. 28'i 4 gruba ayırdığımızda her gruba 7 düşer diyebiliriz. Evet çocuklar, siz bunu parmaklarınızla da sayabilirsiniz ama tabii ben burada görünsün diye çizgilerle size göstermek istedim. Şimdi gelelim diğer bölme işlemimize. Evet, onlar basamağından başlıyoruz çünkü en büyük basamak gene onlar basamağı. Soruyorum. Evet, 4'ün içerisinde 9 var mı? Hayır, yok. O zaman ne yapıyoruz? İkisine birden bakıyoruz. Demek ki 46'nın içerisinde 9 kaç kere var diye şimdi araştıracağız. 9, 18, 27, 36, 45, 54 diyemiyorum. Neden? 45'i dedim. Bakın 46 benim sayım. 54'e geçemiyorum. Kaç tane saydım? Çizgilerime bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 46'nın içerisinde 9, 5 kere var. Hemen çarparız tabii ki bu alana giren çarpılır. Evet, 5 kere 9 45. Zaten biz de ritmik ritmik sayarken 45'te durmuştuk. 45'i yazalım. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. 4'ten de 4 çıktı, 0 kaldı. Kalan da bir bölme işlemi oldu. Çünkü bakın 1'in içerisinde bir tane daha 9 olamayacağı için 1 burada kaldı. Demek ki neye dikkat ediyoruz? Kalan her zaman bölenden küçük olmak zorunda. Evet, gelelim yeni bölme işlemimize. Onlar basamağından başlıyoruz. Oraya bir tik atıyorum. Şimdi 8'in içerisinde 8 var mı? Evet, var. Kaç defa var sayalım. 8, Evet, birincide hemen 8 dedik. O zaman bir kere var, saymamıza gerek yok. Hemen çarpılıyoruz. 1 kere 8, 8. Çıkaralım. 8'den 8 çıktı 0. 8'i de aşağı indirdik. Çünkü birler basamağını ihmal edemeyiz. Birler basamağı da orada yalnız kalamaz. Şimdi yeni bir bölme işlemine başladık. Gene sayım 8. Evet, ne yapacağım? 8'in içerisinde 8 var mı? Var. Kaç defa var? Saymaya başlıyorum. 8. Evet, birincide zaten 8'i söyledim. Devam etmeme gerek yoktu. Çünkü bir kere var. 1 kere 8, 8. Çıkarıyorum. Evet, kalansız bir bölme işlemi. Ve cevabımız neymiş? 11. Bakın buradakiler, bu bölümler cevap bölümleridir. Şimdi 68'i 5'e bölelim. Evet, sorumuzu soralım. 6'nın içerisinde 5 var mı? Var. Kaç kere var? Beşer beşer sayacağız. 5. İkinci 5'i söyleyemem. Çünkü 10 demem lazım. Benim sayım kaç? 6. 10 demeyeceğim tabii ki. Birinci 5'te bırakıyorum. Demek ki bir kere var. Evet, buraya gelen çarpılıyordu. 1 kere 5. 5. Şimdi çıkarma işlemi yapacağım. 6'dan 5'i çıkarıyorum. 1 kaldı. Evet, ama bizim burada neyimiz var? Bir de birler basamağımız var. 8'i de ne yapıyorum? 1'in yanına indiriyorum ve artık bunlar arkadaş oldular. 18'in içerisinde 5 kaç defa var? Şimdi de artık beşer beşer gene sayıyorum. 5, 10, 15, 20 diyemiyorum. Niye? Çünkü benim sayım 18. O zaman kaç tane saydım? 1, 2, 3. Demek ki 3 kere var. Evet, buraya giren çarpılır. 3 kere 5, 15. 15'le çıkarıyorum. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Bakın kalanım küçük. 5'ten küçük. Demek ki doğru. Çünkü eğer burası 5 ve 5'ten büyük olsaydı o zaman bu burada kalamazdı. Biz oradan bir sayı daha çıkarırdık. Evet, devam edelim. Şimdi gene ne yapıyorduk? En büyük basamaktan başlıyoruz, yani onlar basamağından. 5'in içerisinde 6 var mı? Hayır, yok. O zaman ne yapıyoruz? İkisine birden bakıyoruz. Yani 56'nın içerisinde 6. Bakalım kaç kere var? Sayalım bakalım 6'şar 6'şar. Çünkü 6 arıyoruz. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Şimdi çubuklarımı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere var çocuklar. 9 kere 6. Zaten 54 çıkaralım. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. 5'ten de 5 çıktı 0 kaldı. Bakın kalansız bir bölme işlemi ve cevabımız 9.
Gelelim. Evet, bir öncekinin cevabı da 13'tü. Cevap bölümleri her zaman bölüm olan yerler olmuş oluyor bölme işleminde. Şimdi ne yapıyoruz? 97'yi 3'e mi bölüyoruz? Haydi çocuklar bölelim. Ne yapıyorduk? En büyük basamaktan başlıyoruz. Ben de en büyük basamağa şöyle bir tik atıyorum. Evet, o zaman diyorum ki 9'un içerisinde 3 var mı? Evet, var. Şimdi o zaman araştırmam lazım. Kaç kere var? Üçer üçer sayıyorum. 3, 6, 9. Zaten benim sayım da 9 değil mi? Kaç çubuğum oldu? 1, 2, 3. 3 kere var. Evet, çarpıyorum. 3 kere 3, 9. Çıkarıyorum. 9'dan 9 çıktı 0. 7'yi de aşağı indiriyorum. Çünkü birler basamağı da burada yalnız kalamaz. Şimdi 7'nin içerisinde 3 acaba kaç defa var? Bir daha bir bölme işlemine başlıyorum. Evet, şu tarafa geldim. 3, 6, 9 diyemiyorum. Çünkü benim sayım 7. O zaman 2 tane var. Evet, 2 kere 3, 6. Çıkaralım. 7'den 6 çıktı. 1 kaldı. Demek ki cevap 32'ymiş değil mi çocuklar? 32. Evet ve bu bir kalanlı bölme işlemi oldu. Kalanı inceleyelim şimdi. Bakın kalan 3'ten küçük. Çünkü bölme işleminde altın kural neydi? Kalan her zaman buradaki bölenden küçük olacak. Buna dikkat edeceğiz. Evet sevgili çocuklar, tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Eğer sizler de bu soruları benim gibi çözdüyseniz, ben de yaptım diyorsanız yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.